Bütün bir, bir dünya bir tek Türk'ün burnunun kanamasından etkilenir. Bir Türk'ün burnunun kanamasını Kurtuluş Hareketi olarak bir Türk'ün, dikkat edin, dünyanın hiçbir şeyle değişmeyiz. Bunu üçüncü kez söylüyorum. Yeni değil. Onun için Atabey Türk Ocaklarımız vesaire hepsi bazı yalancı ve sahtekarların elli, altmış, yetmiş yalanları ve bunlara kanarak görev yapan savcıları. Tekrar söylüyorum. Ben geldiğimde bana soruşturma açanları çağıracağım. Bundan çekinmiyorum. Çağıracağım. Bu benim hakkım. Açmayın diyorsan hesabı da vereceksin. Bu toprakların sahibi biz Türkler. Sadece Mustafa Kemal Atatürk'ten değil, Ertuğrul Gazi'den, Alparslan atamızdan devraldığımız topraklarımız. Yegane efendisi Türk olarak kalacak, Türk olarak yaşayacak.